Selam dostlar. Ee, şu an Ordu Giresun Havaalanı'ndayım. Ee, diğer videolardan sonra bu video belki biraz değişik olacak ama şu an Türkiye'deyim anlaşıldığı üzere. Ee, bazı sebeplerden dolayı Asya'dan tekrardan Türkiye'ye geri döndüm. Ee, şu an uçuşum var. Yaklaşık olarak e, bir saat sonra falan kapılar açılacak. Ee, bir buçuk saat sonra da e, uçacağım İstanbul'a. İstanbul'dan Makedonya Üsküp'e gidiyoruz. Hava çok soğuk olacak orada büyük ihtimalle. Şu an burada aman da aman soğuk yok ama e, belki saatin verdiği bir etkidir. Saat şu an beş buçuk, e, pardon altı, altı buçuk, altı buçuk şu an saat. E, Üsküp planımız var. Kuzenimle beraber gideceğim. Yaklaşık sekiz gün oradayım. E, sadece Üsküp'te olmayacağım. Em, bunun haricinde ne anlatabilirim? E, plandan bahsetmek gerekirse Üsküp, Belgrad ve Priştine olacak planım. E, duruma göre spontane gelişecek. Ne olur ne biter bilmiyorum. Belki e, zaman farklı şeyler gösterir. E, bu şekilde Sabiha'ya uçacağım buradan. Bu, e, Sabiha'dan da e, Üsküp'e. Oradan sonrasına bakacağız. Havaalanını şöyle kabaca göstermek gerekirse. Şöyle çok da büyük bir havaalanı değil. Zaten e, şeyler e, iç hat ve dış hat direkt buradan giriş. Şöyle küçük bir bina işte. Şu kahve vadisi yazıyor orada. Bu arada reklam vesaire değil. E, oradan buraya kadar işte, yani burası küçük bir yerisi. Ee, bir de aynı bu kadar bir bina daha var. Bu arada üst katı da var şurada ama yani küçük yine de. Aynı bunun gibi bir bina daha öbür tarafta var. Orası da çıkış kısmı. Yine e, iç hatlar dış hatlar çıkış aynı yerde. Yani burası böyle küçük bu şekilde. Hemen zaten girdim, e, sıra falan da yok. E, bir tek bu arada A Jet'le uçacağız. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Çok sıkıntı olduğunu falan söyleyen insanlar vardı internette ama bakacağım, benim de ilk deneyimim olacak. E, buradan gerçi görünmüyor ama dışarıda bir tane uçak var. O da A Jet'in. O da bizim uçak. Başka da uçak yok şu an. Hatta şöyle göstereyim. Şurada bakın sekiz on uçuşu var bir tane. Kapı iki yüz ikiymiş bu arada. Ee, daha açık değil sanırım. Beyaz gösteriyor, görünmüyor çok. En üstteki bizim işte A Jet. Ee, zaten yani üç firma var. Burası uluslararası bir havaalanı olmadığı için buradan öncelikle e, şeye geçeceğim. Sabiha'ya. O şekilde işte şu en üstteki bizim. Şimdi bekleyelim. Altı buçuk zaten saat. Yaklaşık bir saat sonra kapılar açılacak. Ee, bir on beş yirmi dakika sonra ben de zaten geçerim. Hemen kapılarda nerede biliyor musunuz? Şurada bak, göstereceğim. Şurada merdiven görünüyor, hemen yanı. Bayağı küçük bir yer. Yani küçük olmasının verdiği güzel bir avantaj var. Yani geç de kalsanız biraz falan hemen tık yetişirsiniz. Yani burada çok da şey yok. Ee, bu şekilde şu anlık sonlandırayım. Bakalım bir e, gidelim <laughs> hayırlısıyla e, Sabiha'ya. Sabiha'dan da ilk kez uçacağım sanırım, aynen. İstanbul Havaalanı'nda kullanmıştım ama Sabiha'dan ilk kez uçacağım. Bakalım işte ya. Görüşmek üzere. Abi indik şimdi. Ee, şu anda kuzenin yanına gidiyorum. Onunla buluşacağım. Onun peşine bir iki saat uçağı bekleyip oradan Üsküp. Çok kalabalık burası ya.
Önce onu arayıp bulmam lazım. Sonra bir lavaboya gitmem lazım. Ondan sonrasını halledeceğiz. Şu anlık kapatacağım. Çok kalabalık çünkü. Abi indim ben. <laughs> Makedonya'dayım şu an. Üsküp'te. Hatta şöyle bak şu arkamda kocaman bir e, kilise, katedral neyse artık kilise büyük ihtimalle kilise var. Şimdi hostele yürüyorum. E, buraya nasıl geldim? Ee, şeyden indikten sonra, havalanından indikten sonra, çıktıktan sonra bir tane otobüs istasyonu var. Orada direkt otobüslerin başında bilet kesiyorlar. Kredi kartıyla, banka kartıyla falan ödenebiliyor. E, iki yüz denar falan, o da yaklaşık yüz otuz lira civarına falan geliyor galiba komisyonla birlikte. O şekilde şimdi bir hostele geçelim. Oradan sonrasına bakacağız. Evet, şu an Üsküp merkezdeyim. Ee, İskender Bey Meydanı. Şurada zaten İskender Bey'in kocaman bir heykeli var. Bir şeyler atıştırdık. Şöyle yine burada da heykel var. Zaten buranın ününü duyan varsa direkt e, heykeller şehri olarak geçiyor. E, acayip fazla heykel var. Şurada da yine var bir tane heykel. Yapılar çok güzel. Ve e, şu anda Aralık, Aralık yirmi iki, aynen. yirmi iki Aralık'tayız ve çok soğuk yok. En azından beklediğim kadar değil. Ve e, şöyle göstereyim. Yani giyinimim de bu şekilde yani içimde bir tane e, hoodie var, üstümde de mont var, bu kadar yani. Arkamda da kuzenim var. <laughs> Yemek yiyor. Neyse, olay bu şekilde, buradayız. <clears throat> Ee, bu kısım buradan öbür kısım, yani köprünün öbür kısmı Türk kısmı olarak geçiyormuş. Bizim bu arka kısım, geldiğimiz kısımda e, yeni kurulan şehrin olduğu bölümmüş. E, ben o şekilde araştırmıştım. Şurada bakın, şöyle göstereyim. E, bir tane gemi var eski. E, restoran, otel, bar yazıyordu kapısında. Restoran olduğunu biliyordum ama otel işlevi gördüğünü bilmiyordum. Öyle yazıyor. Fiyatını bilmiyorum. Büyük ihtimalle çok pahalı. Çünkü e, buraya göre bayağı lüks. Yani lüks demeyeyim. E, şatafatlı duruyor, öyle söyleyeyim. Çok lüks değil, hatta kırık dökük biraz. Tahtadan olduğu için eski sonuçta.
Kanka YouTube mu çekiyor?
E, olay bu şekilde.
Bize çek ya.
Çekelim abi. <laughs> Şöyle burada kardeşlerimiz var.
Gel. Lan benim
Bak işte benim benim ilerleyen süreçte olacak iş böyle. Aynısı.
kaç abonem var?
Abi ben yeni başladım da kanalı çevirdim, o yüzden kırk bin falan.
Ha, iki bin dört yüz var benim de YouTube'da.
Çok iyi.
Gezi videosu ama sadece.
Aynen, ben de işte o şekilde çevirdim. Yavaş yavaş ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Oğlum gördün çek böyle ya. İnsanlarla sohbet et, daha çok izleniyor. Tavsiye.
İşte şu an daha yeni geldik.
Aynen.
Bakacağız.
Kaçırma yani. Biz hani konuşur yani insanlar böyle şey yapmaz yani.
Direkt. Bir de burada Türklere ilgi daha çok değil mi?
Aynen, Türkler konuşur yani, gidip böyle bir abi sohbet muhabbet daha güzel oluyor yani. Tavsiye.
Sizin nasıl gidiyor?
Bizim biz fotoğraf satıyoruz.
Hı hı.
Bileklik falan, dünyayı geziyoruz böyle.
Fark ettim.
Ben Güney Asya'daydım. Bu tarafa geldim.
Ben de Endonezya'dan geldim.
Tekrar o tarafa gideceğim. Endonezya'dan mı? Ben de Güney Kore falan o taraf gittim mi her yere?
Yok ya, Endonezya'ya bir, bir müddet gezdim. Bir aya yakın biraz gezdim.
Bali'ye falan gittim.
Biraz Bali'de kaldım. Sonra işte gelmem gerekti. Tekrar buraya döndüm. Yani Türkiye'ye. Şimdi buradayım.
Süper.
Bir sekiz gün falan buradayız işte.
İyi bakalım ya.
Şeye falan geçeceğiz.
O taraflar apayrı güzel ya. O taraflar Asya'da apayrı güzel bence şey olarak.
Belgrad'a falan geçeceğiz. Valla bana kalırsa Asya, Avrupa'ya gitmedim ama çok güzel. Yani hem maddi olarak hem insanları çok iyi.
Değil mi? Ya yurt dışında olduğunu hissediyor.
Doğası da harika.
Buralar Türkiye gibi aga buralar. Yani Türkiye'nin bir parçası gibi ama orada gerçekten
Antalya'dan daha fazla Türk var burada.
Evet evet.
aynen.
Kesinlikle. O orasını bilmiyorum.
Öyle bir vibe veriyor. Antalya'da yaşıyordum.
on kişi, on kişiden yedisi Türk şu an geçen ben. Bak sürekli bak Türk, Türk.
Orasını bilmiyorum ama evet.
Hani
Öbür taraflarda şey.
Antalya'da Türkçe konuşunca daha az anlaşılıyordu. Burada herkes anlıyor Türkçe.
aynen.
<laughs> Burada konuşmak da sıkıntı.
Arnavut, Arnavutlar da Türkçe biliyor ya. Kendi dilini yurt dışında konuşamıyorsun rahatça.
<laughs>
Gıybet yapamıyoruz ya. Çok sıkıntı oldu ya.
Tamam, teşekkür ederim. Size de
Eyvallah.
İyi tatiller.
kolay gelsin.
İyi tatiller iyi.
Eyvallah, sağ olun. Ve Türk arkadaşlarla karşılaşmış olduk. Bir kısmını koyarım. <clears throat> Ya işte benim de geleceğim böyle olacak galiba. Adamlar bak fotoğraf makinesiyle çekiyorlar da ben o şekilde değil de bileklik satılabilir belki, bilmiyorum. Boşluğa düşersin. Ha buradan öteye daha çok çekmeye gerek yok. İlerleyen süreçte tekrar koyarım. Şurada kale var bu arada. Şurada yine İskender Bey'in e, heykeli var. Ha burada her yer heykel ya. Orada heykel var, burada heykel var demeyeceğim. Baktığınız her yerde var zaten. Şu köprü komple heykellerle dolu. Ee, orası mıydı? Sanat köprüsü olarak geçiyordu. Aynen. Ya burası neydi? Unuttum ben ya. Ee, şurada işte şey var. Kale var. O kaleye çıkacağız. Şu an değil. Belki de şu anda da çıkabiliriz aslında hazır gelmişken. Burada bir tane karavana rastgele bir e, pastaneye girdik. Oradan börek bir şeyler aldık. E, çok müthiş değildi şahsen. Kötü bir yere de girmiş olabiliriz. Ha, iyi de e, kötü de değildi. Orta halli. Türkiye'de de yiyebileceğiniz. Ama e, şeye soracak olursanız malzemeyi, malzemesi bol. O konuda Türkiye ile kıyaslayamam, çok fazlaydı. Şöyle göstereyim bak. Makedonya bayrağı bayrağı dalgalanıyor. Bir de Makedonyalı bir arkadaşım var. Buluşabilirsek onunla da buluşacağız bugün ya da yarın. Onunla beraber de inşallah bir iki sohbet fırsatımız olursa. Hı, bak şimdi şu heykel. Neyse dur gidelim, göstereceğim. Şimdi o dediğim heykeldeyim. Ee, buradaki olay şu. İskender Bey'in oğlu olması lazım. Bu da karısı. Önce burada doğumunu sembolize etmişler. Ondan sonra işte büyümesine yine tanıklık ettiği görülüyor. Yine burada İskender Bey'in kendisi var bu arada. Hatta ve hatta bakın burada hamilelik e, kısmı var. Şöyle göstereyim. Bakın hamilelik kısmı var ama biraz garip yapmışlar bunu ya. Aynen. Şimdi bak burada hamilelik kısmı var. Arkada bebeklik kısmı var. Burada işte büyüdüğü, işte ilerleyen süreçteki hali falan var. Yani direkt böyle e, kronolojik olarak çevirmişler de dedim ama değil galiba.
Yine onun haricinde şurada bir tane saat kulesi var. Burada kuzenim. <laughs> Selam söyle selam.
Selamlar. Yine ben.
Ve burada da İskender Bey'in yine heykeli. Her yerde heykeli var zaten de. Ayrıca buraya da koymuşlar. Şurası mescit gibi değil mi? Mescit olabilir. Bir de oraya bakarız şimdi. Kale burada kaldı. Şurada surları görünüyor. Ha, Türk çarşısı burası işte. Türk çarşısı buradan. Buradan giriyorsun işte ara sokaklar, oralar, buralar derken o meşhur köfteciler, trileçeler, bilmem neler. Yeme içme mekanları burada. Bizim de valla dilimiz damağımız kurudu. İçecek bir şeyler almamız lazım. Ee, hediyelikçiler vesaire vesaire. Klasik. Yapılar güzel yalnız. Yapılar hoşuma gitti. Bir tık bir çalım Tiflis'i e, hatırlattı bana. E, ucundan. Ama bence Tiflis'in mimarisi buradan daha güzeldi. Konumuz değil ama. Evet, diyordum ki heykeller şehri. yüzde onu heykelmiş buranın. Öyle bilgiler vardı. Ne kadar doğru bilmiyorum. Hatta halk bayağı isyan etmiş bu konuda. Hani demiş ki e, neden heykeller harcanıyor, bu para da bizlere harcanmıyor. Hatta bazı yerlerde bazı heykellerin bronzdan falan olduğu bile yazıyordu. Doğru mu bilmiyorum. Eğer öyleyse gerçekten çok haklılar. Hatta bence öyle değilse bile haklılar. Çünkü çok anlamsız heykeller de var. Mesela bir tane ayakkabı boyacısı heykeli yapmışlar. Yani ne alakası var? Hani İskender Bey vesaire birkaç tane koymuşsun ama bilmiyorum, bana garip geldi ya. O kale de burada yalnız. Güzel görünüyor. Oraya çıkacağız bir ara. Şimdi plandan küçücük bahsedeyim sizlere. Sonra devam ederiz. Ee, bir iki gün burada Üsküp'te takılıp ondan sonra üç dört gün Belgrad, e, Sırbistan Belgrad'da takılıp peşine tekrardan buraya geri dönüp onun ondan sonra da e, ya günübirlik ya da bir gün kalmalı Priştine, Kosova. Onun peşine de dönüş büyük ihtimalle. Zaten sekiz gün planladık. Dönüş biletimiz hazır. Ayın otuzunda, bugün ayın yirmi ikisi. İşte bu şekilde. Ha, yine şunu da söyleyeyim hemen kapatmadan. Ee, şöyle bir sıkıntı olacak. Ben bu videoyu tahminimce ocağın ilk haftaları falan paylaşmaya başlayacağım. Çünkü laptopu yanıma alamadım. Bagaj hakkımız sınırlıydı. sekiz kiloydu. Ee, o yüzden alamadım yanıma. Öyle bir tatsızlık olacak. Ee, şu an yılbaşı dönemi zaten. Yılbaşı nasıl geçiyor burada vesaire onları da görmüş olursunuz. Zaten yılbaşı niyetiyle geldik. Ee, süslemeler vesaire var bayağı. Belki daha da e, artar ilerleyen günlerde, bilmiyorum. Ha, burada da köprü var galiba. E, dönerciler falan işte klasik her yerde dönerciler de var. Şeyler. Ee, köfteciler falan. Şimdi şu yukarıya bir çıkayım. Sonra da Türk çarşısına dalalım.
Abi az önceki videolara büyük ihtimalle teliften kaynaklı direkt seslerini kapatıp koyacağım. Müthiş bir yere gittik. Arabalar marabalar müthişti ya. Görmeniz lazımdı. Şimdi yine şu an ee, Türk çarşısındayım. Şöyle yardırıyoruz. Önümüze gelen sokağa dalıyoruz işte. Bu arada çok kalabalık yok bugün. Sebebini anlamadım. Normalde de böyle mi? Bugün pazar. Yani bilemedim. Saat saat çok da erken değil. Saat kaç? iki oldu mu?
Saat bir.
bir kırk dört. ikiye yakın işte. bire çeyrek var. Yani Türk çok burada tabii. Türk çarşısında özellikle iki kat fazla dışarıya göre. Ee, başka da söyleyecek bir şey yok vallahi burada. Yürüyoruz. <laughs> Abi şöyle bir caminin yanından geçiyoruz. Yine hala daha Türk çarşısındayız.
Ee, bir şeyler aldık içmeye. Onur su aldı. Yaklaşık ee, ne kadar verdin lan?
otuz lira verdim, yirmi lira civarı.
otuz denar falan verdi. Evet, yaklaşık on sekiz yirmi lira falan yapıyor. Ben de bir tane iced tea aldım. Orta boy. O da e, altmış denardı. O da yaklaşık olarak otuz beş kırk lira falan yapıyor. Yani çok uçuk değil fiyatlar şu anlık. Ee, ama ama aması para çekmemiz lazım. Kredi kartıyla ödeme falan eyvallah da hostele falan nakit vermem lazım. Ee, ve şu anlık para çekecek bir yeri bulamadım. Geziyoruz, dolaşıyoruz. İlla ki bir yere denk geleceğiz. Bir yerden çekeceğiz. En kötü kur kötüyse bile biraz bir çekip orası için sadece ödemem lazım. Ya insan yok çarşıda, ben çok çözemedim ya. Çok soğuk da değil. Havada güzel, güneş var. Bugün, bugün bir şey mi var? Bir etkinlik falan var da insanlar mı orada? Değişik bir olay mı var? Yoksa buranın normali mi böyle? Çözemedim. Ama ortam güzel yani. Ee, hem soğuk değil e, düşündüğüm kadar. Hem de bomboş değil ama biraz boş. Yine geldim bu <laughs> arabaların olduğu yere. Şimdi müzik falan çalacaklar. Kapatıyorum.
Yüksek erkek gidiyorlar ya.